Bu memlekette Amerika'nın Kürdistan haritası gerçekleşemez. Harita çizerek kendilerinin orayı sahip olduklarını kimse zannetmesin.
Olanlar.
Amerika'nın ittirmesiyle sana memleket mi verilir? Ben Akdeniz arazilerimi kimseye kaptırmam. Bu kadar açık. otuz sene sonra susuzluktan kuruyacak bütün dünya. Ve biz şimdi su yollarımızı, yani Fırat, Dicle'yi muhafaza etmek zorundayız. Bu çok açık bir şey. Biz ta Akdeniz'e kadar Amerika'nın çizdiği Kürdistan'ı kabul edemeyiz. Yani bunun milliyetçilikle falan alakası yok. Bir kere Kürtler Akdeniz milleti değildir. Orta Doğu milletidir. İkisi farklı coğrafyadır. Ve bizim coğrafyamız üzerinden, yani Antakya üzerinden Akdeniz'e uzanan bir Kürdistan modeli kabul edilemez. Kanıma dokunuyor da ondan falan değil. Biz su kaynaklarını el aleme bırakamayız. O su kaynaklarını baraj haline getirmek için üç nesil bu memlekette enflasyonla yaşadık. Canımız çıktı o barajlar yapılana kadar. Şimdi bunu kalkıp da ben oraya mı yedireceğim onu? Ben ne içeceğim sonra? Ben neyle yıkanacağım? Ben elektriğimi nereden temin edeceğim? Doğu Anadolu dedim mi efendim petrol kaynağı. Ne ya oradaki petrolü kim ne yapsın? Onu çıkarana kadar aşağıda ne zenginlikler var. Su var, su azizim, su.